Dolduran ve burada artık kalıcı olduğunun bilincinde olan Türkler değişik alanlarda isimlerini duyurdukları gibi şimdi de siyasi alanda isimlerini duyurmaya hazırlanıyorlar. Yarın Hollanda'da parlamenter seçimleri yapılacak.
Evet.
Seçimlere yedi Türk milletvekili adayı da katılıyor. Sürpriz bir gelişme olmaz ise Avrupa'da Almanya'dan sonra Hollanda tarihinde ilk defa Hollanda parlamentosunda Türk milletvekilleri olacak. E, bu Türk milletvekilleri arasında üçünün seçilmesine gözü, seçilmesine kesin gözüyle bakılıyor dedik. E, işte İşçi Partisi'nden Nebahat Albayrak, Hristiyan Demokrat Partisi'nden Coşkun Sörüz ve Liberal Parti'den Fadime Örgü.
Evet.
E, her üçü de gençler ve dinamikler. Küçük yaşlarda da Hollanda'ya gelmişler. Yüksek öğrenimlerini de burada tamamlamışlar. Hollandaca'nın yanı sıra da en az iki veya üç yabancı dil biliyorlar. Yani kısacası bu toplum içerisinden çıkan, toplumun sorunlarını iyi bilen ve yüksek düzeyde politika yapabilecek birikime sahip olan kişiler.
Evet.
Bunların yanı sıra milletvekili, milletvekili aday listelerinde doğrudan seçilemeyecek durumda ve umudunu tercihli oylara bağlayan adaylar da var. Tüm adaylar da umutlarını sayıları doksan bin civarında tahmin edilen Türkiye'li seçmenin oyuna bağlamış yarınki seçimlerde. Bir milletvekili seçilebilmek için on beş bin tercihli oy almak gerekiyor. Tercihli oylarda da e, oylarla da en az bir veya iki adayın da Hollanda parlamentosuna girmesini sağlamak mümkün. E, biraz da teknik bilgiler verelim Hollanda'daki seçimlerle ilgili. Hollanda'da seçimler dört yılda bir yapılıyor. Seçme ve seçilme yaşı on sekiz. Seçimlere katılabilmek için de Hollanda vatandaşı veya çifte vatandaş olmanız gerekiyor. Hollanda parlamentosu ise yüz elli sandalyeden oluşuyor. E, ayrıca yetmiş beş tane de senatör bulunuyor. Senatörler halk tarafından seçilmiyor. Sadece kanunları denetlemekle görevliler. E, Hollanda hükümeti şu anda bir koalisyon hükümeti.
Evet.
E, koalisyon İşçi Partisi, Liberal Partisi ve Demokrat Partisi'nden oluşuyor. Daha şimdiye kadar Hollanda tarihinde tek bir parti iktidar olamadı. E, diğer bir konu ise şu, Türkiye'deki seçimler e, gibi Hollanda'da bir seçim havası yaşanmıyor.
Evet.
E, çok sessiz ve sakin geçiyor burada seçim atmosferi. E, işte sokaklarda ne parti bayraklarına, posterlerine rastlamak mümkün ne de e, konvoylar halinde seçim propagandası için dolaşan adaylar görmek mümkün.
Evet. Bizdekinin tam aksi. Evet.
E, ayrıca adaylar Türkiye'deki gibi bir şehrin adayı değiller. E, burada genel aday listesi tüm şehirlerde bulunduğu için herkes bulunduğu şehirde tercih ettiği adaya oy kullanabiliyorlar.
Evet.
Evet, yarın oy verme işlemleri sabah sekizden akşam saat sekize kadar sürecek. E, ayrıca seçmenlerin oy kullanmalarını teşvik amacıyla da e, bir otoban kenarında seçim sandığı açılacak. İşleri nedeniyle bağlı oldukları belediyelerde oy kullanamayacak seçmenler seçim çağrı kartlarını göstererek otoyoldaki seçim sandıklarında oy kullanacaklar.
Evet. Peki Mehmet Akif, çok teşekkürler.
Tüm Avrupa'da olduğu gibi Hollanda'daki yabancıların da ayrımcılıktan eğitime, işsizlikten yaşların problemlerine kadar birçok sorunları var, sorunları var. Adaylar da bu sorunları yakından biliyorlar ve çözüm üreteceklerini söylüyorlar.
Evet. Peki Mehmet Akif, çok teşekkürler. İyi akşamlar. İnşallah yarın güzel haberler alırız. İstanbul Küçükköy'de dün gece silahlar konuştu. Meyhaneden çıkan
Başkanı da gelmişti açılışa. Belediye başkanı açılışın başından sonuna kadar gurbetçilerimizle birlikte oldu.
Ich bin sehr beeindruckt von der Eröffnungsfeier dieser Moschee.
Mülkiyetine kavuşan Wipperfürth Camii'nin açılışına katıldığım için çok mutluyum.
Und früher, Sie sagten es, war dieser Saal, die heutige Moschee, ein Tanzsaal und ein Sportsaal.
Cami bizim şehrimizin kalbindedir. Ve bu camide İslam'ın öğretilmesinin dışında kültürel iletişimin de sağlanacağına inanıyorum.
Und da habe ich vor fünfundvierzig Jahren meine Jugenderlebnisse haben können.
Birbirimiz hakkında çok az şey biliyoruz ve birbirimizden öğreneceğimiz daha çok şey var.
Ich denke, die Umrüstung in eine Moschee, in der Schönheit, wie wir das heute hier erlebt haben,
Hollanda'da altı Mayıs'ta parlamenter seçimleri yapılacak ve bu seçimlerde Hollanda'da yaşayan gurbetçilerimiz arasından yedi Türk parlamenter adayı var. Adaylar yıllardır Hollanda'da yaşıyorlar. Birkaç yabancı dil biliyorlar ve eğitimlerini Hollanda'da tamamlamışlar. yedi Türk adaydan Sosyal Demokrat İşçi Parti adayı Nebahat Albayrak, Hristiyan Demokrat Parti adayı Coşkun Çörüz ve Liberal Parti adayı Fadime Örgün'ün seçilmesine kesin gözüyle bakılıyor.
Sayın Çörüz, ilk önce sizi tanıyabilir miyim?
İsmim Coşkun Çörüz, bin dokuz yüz altmış üç Kastamonu doğumluyum. Ufak yaşta, altı yaşımda buraya geldim. İlk orta ve üniversite eğitimimi burada yaptım. Hukuk fakültesini bitirdim. Ve şu anda bildiğiniz gibi e, siyasetle meşgulüz. E, S D A Partisi'nden otuzuncu sırada yer aldık.
Evet efendim, Hristiyan Demokrat Partisi'nden adaysınız. Peki neden aday oldunuz?
Şimdi bir sebep, e, ilk olarak en önemli sebeplerinden biri şu. S D A Partisi e, üstelik olarak bir aile partisidir. Aile kavramını en içten hem manevi hem maddi açıdan e, hedeflemiş olan bir partidir. İkincisi e, kurumlaşma ve müessesleşme konusuna geldiğimiz zaman en sıcak bakan e, bu hususa S D A Partisi'dir. Özellikle Türk Müslüman toplumu göz önünde bulundurduğumuz zaman bu e, gerçekten e, bizim için çok önemli bir konu. Çünkü bildiğiniz gibi zaten S D A Partisi'nin kendi tarihinden gelen e, bir hadise bu. Katolikler ve Protestanlar kendi kurumlarını, kuruluşlarını kurmuşlar ve Hollanda toplumu içinde uyum sağlama çabasında daha ilerlere, ilerlere doğru gidiyorlar. Şimdi üçüncü olarak azınlık politikasına geldiğimiz zaman bakınız biz mozaik, çok kültürlü bir topluma inanıyoruz. Kendi dininizi, dilinizi, kimliğinizi kaybetmemek şartıyla Hollanda toplumuna uyum sağlamak. Bunu, bu prensipleri ben S D A Partisi'nde bulduğum için S D A Partisi'ne üye oldum. Senelerden beri de aktifim o partide.
Efendim kısaca sizi tanıyabilir miyim?
Tabii, ismim Nebahat Albayrak, altmış sekiz doğumluyum. Annemlerle birlikte bin dokuz yüz yetmiş yılında Hollanda'ya yerleştik. Ee, İlkokul ve orta eğitimimden sonra hukuk eğitimi gördüm. Avrupa Birliği hukuku uzmanıyım şu anda ve uluslararası hukuk. Ee, yaklaşık dört buçuk yıldır İçişleri Bakanlığı'nda Hollanda'da hukuk danışmanı olarak çalışıyorum.
Ve e, İşçi Partisi'nden kırk birinci sırada milletvekili adayıyım.
Peki Sayın Albayrak, neden aday oldunuz?
Benim siyasete ısınmam, yani gerçekten ısınmam aslında son bir dört beş yıldır bakanlığa başlamamla, bakanlıkta işe başlamamla birlikte gelişiverdi. Bundan daha önce evde babam özellikle İşçi Partisi o zamanki lideri Den Uyl, Sayın Den Uyl'un çok büyük hayranıydı. Yani Hollandaca bilmemesine rağmen bu adam televizyona çıkınca herkesi susturuyordu falan. Yani oradan öyle bir e, siyasete tabii babamdan dolayı da İşçi Partisi falan derken bir e, eğilim vardı. Daha sonra bakanlığa başladığımda ve e, bakanla birlikte meclisteki toplantılarımda milletvekillerinin çalışmasını görmemle birlikte ve e, bir bakanlıkta çalışan bir memurun ne kadar az etkili olduğunu anlamamla birlikte milletvekili olmak arzusu uyandı bende. Yani asıl gerçekten bu toplumda bir şeyler yapmak istiyorsan, bu toplumu etkilemek istiyorsan bakanlıkta bir dairede e, memur olmaktan daha ziyade toplumun bir temsilcisi, bir sesi olarak milletvekilinde yer almam gerektiğine inandım.
Peki. Ee, Sayın Albayrak, siz yoğun bir çalışma kampanyası yürütüyorsunuz. Peki vatandaşlarımızın ilgisi seçimlere nasıl? Neler gözlemlediniz?
Müthiş, gerçekten çok sevindirici e, derecede müthiş bir ilgi var. E, herkes çok gururlu. Tabii bu da e, ayrıca beni çok gururlandırıyor. İnsanlar yani gerçekten böyle e, benimsiyorlar ve e, kendilerinden gelip de yani Hollanda'da milletvekilliği yapıla, yapacak bir insanın veya bazı insanların aralarından çıkmasına gerçekten çok seviniyorlar. Zaten yerel seçimlerde de e, ilgilerini yeterince gösterdi zannediyorum bizim insanlar. E, neredeyse Hollanda'daki yüzdeye yakın bir e, yüzdeyle e, seçimlere gitti, sandıklara gidildi ve oylarını verdi insanlarımız ve genel seçimlerde de öyle olmasını ümit ediyorum.
Efendim kısaca sizi tanıyabilir miyim?
Adım Fadime Örgü. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Karaman'da doğdum. Ömrüm Hollanda'da geçti. Küçük yaşımdan beri Hollanda'da eğitim gördüm. İngilizce, Almanca okudum. Daha sonra politikoloji ve iktisat yaptım. Bir süre İngiltere'de, bir süre de Almanya'da yaşadım. Ve şu anda Hollanda Müslüman Yayın Vakfı'nda televizyon programları yapmaktayım.
Efendim altı Mayıs'ta e, Türk milletvekili adayısınız e, ve F F D, Liberal Parti'den adaysınız. Neden bu partiden aday oldunuz?
F F D Partisi e, şahısa verdiği büyük bir önemi var. Bu konuda hani kişi kendi sorumluluğunu kendi eline alıp bu toplumda faydalı olması gerekiyor. E, Bir kişi kendi sorumluluğu kendi eline aldığı zaman diğer kişilerin de iyi bir şekilde faydalı olabilir. Bu liberal düşüncesinin, liberal felsefesinin en önemli noktalardan birisi. Ve bu e, tamamen benim şahsımda da bulunduğu için önemli olan, yani bu felsefe beni çok yakından etkiledi. Aynı zamanda tabii liberal düşüncenin ekonomiye çok büyük önem verdiği Belirli zaten. O konuda da ben de öyle düşündüğüm için bu partiyi seçtim.
Evet, peki neden aday oldunuz?
Şimdi ben zaten on yıldır aşağı yukarı Avrupa Gençlik Kuruluşlarında aktiftim. Ve bir dönem aşağı yukarı altı yılda bizim bölgede politik aktif çalıştım. Fakat bu bölge beni o kadar çekmedi. Daha fazla hani ülkesel çapta faaliyet göstermek istedim ve o bakımdan da aday oldum.
Bu seçimler sizce ne kadar önemli Sayın Onar?
E, bu konuda ben şöyle düşünüyorum. Uzun otuz yıldır e, Türk toplumu Hollanda'da yaşamakta. Birinci nesil daha ziyade ekonomik sorunlarla geleceğini garanti almakla uğraştı. Şimdi ikinci nesil Hollanda toplumuna daha açık, daha o toplumun içinde yaşıyor ve Hollanda toplumunun sorunlarını, iyi taraflarının farkında. Bu bakımdan e, Hollanda'daki siyasi partiler de bu yeni kültürün yeni temsilcilerini kendi aralarında görmekten e, memnuniyet duyduklarını tahmin ediyorum. Böylece birçok e, genç e, erkek ve hanımlara politika yolu da açılıyor. Ancak e, bazen e, toplumumuz bu kişileri e, Türk toplumunun meclisteki temsilcileri olarak düşünüyorlar. Doğrudur. E, fakat bu e, arkadaşlarımız e, Hollanda'da yaşayan Türk asıllı kişilerdir, Hollandalılardır. Hollanda parlamentosuna seçilmektedirler. Tabii ki Türk insanının birikimini, Hollanda'daki birikimlerini e, binlerce yıla sığmayan tarihimizin, kültürümüzün etkinliklerini beraber getireceklerdir. Muhakkak ki iyi bir sentezle hem Türk toplumuna hem Hollanda toplumuna çok iyi hizmetler yapacaklardır. Ee, onları desteklememiz, e, Türk toplumunun seçimlere ilgi göstererek adaylarımızın e, tabii ki siyasi renkleri önemlidir ama toplumumuzun e, oy sandıklarına giderek oy kullanmaları, e, tercih ettikleri, beğendikleri adaylara oy vermeleri çok önemlidir.
Türk adayların umudu sayıları doksan bine ulaşan Türkiye'li seçmenler. Hollanda'da yaşayan gurbetçilerimizin de eğitim, işsizlik, ayrımcılık gibi pek çok problemi var. Meclise girecek Türk milletvekillerinden gerçek anlamda kendilerini temsil etmelerini, kimliklerine sahip çıkmalarını ve sorunlarına çözüm bulmalarını bekliyor gurbetçilerimiz.
Almanya'da yaşayan Türk aileleri için bir duyurumuz var sırada. on altı yaşından küçük Türk çocuklarının oturma izni alması için tanınan süre otuz Haziran bin dokuz yüz doksan sekiz günü sona eriyor. Yabancılar yasasında yapılan son değişiklikle on altı yaşından küçük Türk çocuklarına oturma izni alınması şartı getirilmişti. Yeni uygulamaya göre otuz Haziran'a kadar oturma izni almamış Türk çocukları Almanya dışına çıkmaları halinde geri dön. Hollanda Üniversiteliler Birliği, Hollanda'da yüksek öğrenim gören gençlerin kurduğu birliğin adı. Gençler sorunlarını daha çabuk çözebilmek, dayanışmak ve birlikte hareket edebilmek amacıyla bin dokuz yüz doksan dört yılında kurmuşlar bu derneği. on şehirde teşkilatlanan ve dört yüz üyesi bulunan birliğin düzenlediği politika kurslarına katılan öğrencilere diplomaları verilecek bu törende. Değişik partilerden temsilcilerin yanı sıra Hollanda Meclisi'nin Türk asıllı yeni milletvekilleri Fadime Örgü ve Nebahat Albayrak da diploma töreninin davetlileri arasındaydı.
Sayın Albayrak, çalışmalarınız nasıl gidiyor efendim?
Çok yoğun gidiyor ama bu yeni bir şey değil tabii ki ve şikayetçi de değilim çünkü yoğun olmasıyla birlikte çok da güzel gidiyor. Yani milletvekilliğine yavaş yavaş alışıyorum artık. Ee, ve buna da çok fazla bir zaman gerekmedi. Yani şu anda biliyorsunuz koalisyon çalışmaları var ve e, bir anda koalisyon çalışmalarının da içinde buldum. Yani şimdi e, Millet, İşçi Partisi milletvekilleri olarak e, yani bu çalışmalardaki, koalisyon çalışmalardaki İşçi Partisi'nin e, listesini hazırlıyoruz. Hangi konuları e, geçirmek istediğimiz, hangi konuları e, mutlaka bir önümüzdeki dört yılda e, görüşülmesi gerektiğini falan belirtmeye çalışıyoruz ve bu konuların da içeriğini yazmaya çalışıyoruz aynı zamanda.
Peki efendim, parlamentoda eğitimle ilgili bir çalışmanız, bir projeniz var mı?
Şu anda hiçbir konuyla ilgili bir projem yok. Yani ben daha önce kendi alanımda hukukla bir şeyler yapmak istediğimi söylemiştim. Eğitim komisyonunu şu anda kendim arzulamıyorum. Ancak yani yabancıların eğitim konularına geldiğimizde daha önceki belirttiğim gibi diğer konularda da olacağı gibi kendi meclis grubumda söz hakkı olacağım ve o konulara duyarlı olacağımı bildirmek istiyorum.
Sayın Örgü, eğitim alanında bir proje var mı? Bir çalışma var mı parlamentoda?
Şu anda dediğim gibi hani hükümet e, kurma e, esnasında olduğu için değişik hani projelerin hani bir devamı aslında o kadar belirli değil. Tabii komisyonlar kendi çalışmalarına devam ediyorlar. E, İnşallah ben de eğitim komisyonuna girebilirim. Bu da hükümet kurulduktan sonra konfirme olacak. Şu anda tabii e, takip ediyoruz ve e, hükümetteki belirli komisyonlara girip çıkıyoruz ama e, ve takipçisi olup hani e, ısınıp hani komisyonları tanıyoruz. Ama e, ilk etapta şöyle bir direkt bir belirli olan bir e, şey proje yok. Fakat e, değişik partilerle birlikte neler yapılması gerektiğini e, tartışılıyor. Yani eğitim alanda neler yapılması gerektiğini e, gerektiği tartışılıyor. Ve belirli raporlar incelenip ona göre önümüzdeki dört yıl için plan yapılacak, kesinlikle yapılacak.
Evet. Peki siz de bu sıralardan yetişen bir kişi olarak Avrupa'da yaşayan öğrencilerin konumunu, durumunu nasıl görüyorsunuz?
Bugün gördüğünüz gibi tekrar e, S Ü N'deki arkadaşlar e, politikle ilgili e, kurslarını bitirdiler ve e, sertifikalarını alacaklar. Aynen geçen seneki gibi. O zamanlar da e, kursları verenlerden birisi bendim ve onlara sertifikalarını verdiydim. Bu sefer tekrar yine vereceğim. Ve aslında çok iyi bir gelişme. Gençlerimizin e, üniversite e, sıralarında otururken aynı zamanda da Hollanda toplumundaki politik, e, politik, e, politikaya ilgileri ve yerel politikadaki aktif çalışmalar bence çok olumlu bir e, yön. Aynı zamanda şu anda hani S Ü N'ün e, özellikle uluslararası çapında da platformlarda da yer alması bence çok avantajlı bir gelişme. Geçtiğimiz yılda e, gençlerimiz, üniversiteli gençlerimiz, yüksek okuldaki okuyan gençlerimiz e, bu uluslararası platformlara da katılıyorlar. Bence çok olumlu bir gelişme çünkü dediğim gibi sadece bir kişinin parlamentoda değil, aynı zamanda değişik alanlarda da bulunması gerekiyor ki sorunları birlikte çözülebilsin.
Yapmasınlar yani buradan burada hayat yoktur. Yani işte ne diyeyim, hata yaptık biliyorum.
Hı hı. Peki sen e, Türkiye'ye gitmek ister misin?
Evet, ben yurt dışını istiyorum.
Hı hı. Nereye? Türkiye'ye gitmek istiyorsun.
İstanbul'a gideceğim, evet.
E, burada kimse var mı şimdi?
Ailem burada, evet. Ama orada çok akrabam var ve ailem de gitmeyi düşünüyordu.
Hı hı. Oktay e, suçu neydi? Buraya neden düştün?
Suçum hep e, gençlik olayları. Ufakken e, bazı hatalar yaptık.
Evet.
Onun yüzünden açık bir ceza verdiler bana bir, se- bir sene sekiz ay.
Evet.
Ve o cezayı tekrarladım. Şimdi bir sene sekiz ay yatıyorum burada.
Evet. E, peki ne düşünüyorsun? E, dışarıda olan gençlere söylemek istediğin, tavsiye etmek istediğin bir şey var mı?
Dışarıda olan gençlere e, tek bir diyeceğim var. Sakın pislik yapmasınlar, rahat dursunlar. Gitsin doğru cana çalışsınlar, paralarını alın teriyle kazansınlar. Ne bileyim, hırsızlıktan gelen para veya soygundan gelen parada bir kere hayır yok. Onu gördük yani. Ben öğrendim yani. Ve bundan sonra inşallah ben düzeldim ve gelecek arkadaşlara da düzelmelerini tetkik ederim.
Evet. E, peki buradaki cezaevinin yönetimi size karşı ilişkileri nasıl?
Cezaevinin yöneticisi iyi. Yani iyi de diyebilirim, kötü de diyebilirim.
Dışarıda olan akrabalarına bir şey söylemek ister misin? Selam yok.
Hepsine selam söylerim. Başka ne diyeyim?
Ben Ahmet Kutlu.
E, Ahmet neden buraya düştün?
Ee, ben banka soygunundan buraya düştüm.
Çok para aldın mı? Bildin mi bankada?
Ya aldık biraz. Ama bir şey yaramadı zaten ya. Böyle gelen para böyle gitti. Pişmanım.
Evet.
Olsaydı yani daha doğrusu eninde sonunda yakalanacaktık yani. O belli bir şeydi de.
Peki e, dışarıda olan gençlere tavsiye etmek istediğin bir şey var mı?
Dışarıdaki gençlere tavsiyem buraya düşmeyin. Yanlışlık yapmayın, ayağınızı denk alın.
Pek çok sorunları var elbette bu gençlerin ve onlara yardım etmek isteyenlerden biri de Frankfurt Başkonsolosu Şafak Göktürk. Şafak Göktürk geçtiğimiz günlerde Wiesbaden-Dotzenheim'daki cezaevini ziyaret etti, cezaevi yöneticileriyle görüştü, tutuklu ve hükümlü Türk gençlerinin sorunlarını dinledi.
Bugün burayı Türk konsolosu ziyaret etti. Ne düşünüyorsun? Başka konsoloslar geldi mi buraya, başka ülkeler?
Yok hayır. Başka konsolosların geldiğini bilmiyorum ama sanmıyorum. Ben bir senedir içerideyim şimdi. Geldiklerini sanmıyorum. Türk konsolosluğunun gelmesini çok iyi görüyorum yani. İnsan biraz değişiyor içinden. Arkasında bir şey olduğunu hatırlıyor.
Peki nasıl e, burada sizinle ilgileniyorlar mı? Sizin dertlerinizde çözüm bulan var mı?
Çok az yani. Sosyal arbeiterler var. Onlar da fazla bir şey yapmıyor zaten. Zaten yabancı oldum mu lokarını vermiyorlar. İzin işlerini zor yapıyorlar. Çok zor her şey ya. Yardıma da kimse yok fazla yardımcı.
Burada başlıca bir sorun özellikle tutuklular.